Bugün sizlerle her ülkeden bir ikon veya bir hero alarak efsane bir kadro kuracağız. Günün ismine geldim arkadaşlar. Bu bölümde kamera olmayacak, kusuruma bakmayın ve çekilişi başlat diyerek hızlı bir şekilde günün ismini öğrenelim bakalım kim olacak. 7 2 H X H 2 Ahusu Vus, yani random gibi galiba. Bu arkadaşımız günün ismi oldu. Şansından dolayı da kendisini tebrik ediyorum. Siz de arkadaşlar günün ismine çıkmak istiyorsanız sadece yapmanız gereken yorumlara yorum yazmanız yeterlidir. Şimdi isterseniz bomba videomuza hiç hız kesmeden başlayalım. Çarkımıza geldim, döndür dedim ve bakalım ilk ülkemiz ne olacak görelim hızlı bir şekilde ve Uruguay geldi. Hemen hızlı bir şekilde Uruguay'dan ikon veya hero'muzu ilk olarak alalım. Şimdi arkadaşlar Uruguay'ın hero ve ikonları karşımızda. İkon yok, iki tane hero kartlar var. Biri French Collie, biri ise Forlan, ismini okuyamadıysam kusura bakmayın. En iyi kartlar SNT kartlar. SNT öbür ülkelerden de güzel bir şey çıkabilir ama sağ kanat alırsak da arkadaşlar Forlan'ın bence düşük kalır. Bence buradan gelelim en iyi kartı 102 genlik halini bence alalım ve pazarda hangi kart derken en iyi hali varmış, 476 milyona satın al dedim. Onayla diyerek 107 gen halini aldım. Siz de arkadaşlar bu arada like atmadıysanız like butonuna tıklayıp abone olup bildirimleri açıp hype paranızı yollamayı unutmayın. Like'larımız biraz da yükselirse çok sevinirim arkadaşlar. 300 like atarsanız çok bomba olur ve ikinci kanalıma da abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Açıklama kısmına link ve koyacağım. Hafta sonlarda o kanala videolar gelecek. Oraya çok eğlenceli paket açılımı videolar gelecek. Bu kanalıma kadro kurma videolar gelecek. Bu şekilde ilerleyeceğiz. O kanalda abone olursanız sevinirim diyorum ve Friends Colle'mizi kadromuza ekliyorum. Kadromuza geldik ve 69 gen bronz yerine 107 gen oyuncumuzu hızlı bir şekilde ekledim. Hemen bir geri çıktığımızda arkadaşlar kadromuza da bu 107 gen Uruguaylı hero'muz bu şekilde gözüküyor. Bence çok güzel oldu. İlk başta 107 genlik oyuncu almış olduk. Kadromuzun geni ise 73'e de yükselmiş oldu. Şu anda dizilişimiz arkadaşlar 4-3-3 atak dizilişi şu anda gördüğünüz gibi ama ileriki dakikalarda çıkan ülkelerin ikon ve hero'larına göre dizilişlerimizi de değiştirebiliriz. Bunu belirtiyorum ve isterseniz ne yapıyoruz? İkinci ülkemizi belirlemeye geçiyoruz. Şimdi Uruguay'ı ortadan kaldır dedik arkadaşlar. Bir kez daha çarkımızı döndürdüm. Bakalım bu sefer hangi ülkeden gelecek ve görelim. Romanya geldi. Romanya'dan bir ikon veya hero. Şimdi bakalım ne varmış görüp alalım. Pazara geldiğimizde arkadaşlar Romanya'dan ikon ve hero sadece Hacı var. Yani ondan sadece tek seçeneğimiz Hacı ve Hacı'nın de en iyi kartı sağ ortası olması çok kötü oldu. Ama ikinci pozisyon olarak sağ kanat ve MOO oynayabildiği için Hacı biraz da kurtarmış oldu bizi ve buradan hemen kartlarına baktığımızda bu hali varmış yokmuş. O zaman arkadaşlar en iyi 3 haline isteğimi vereceğim. İlk hangisi gelirse kadromuza ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar 69 gen bronz oyuncumuz yerine ne yapacağız? Geleceğiz burada filtreden arkadaşlar hemen pozisyonumuzu sağ orta saha yapacağız ve Hacı'mizi eklemiş olacağız. Bu arada arkadaşlar turuncu derece hali gelmedi. Kırmızı derece hali geldi ve üstüne de direkt mor derece geldi ama maalesef moru boş yere almış oldum ama yapacak bir şey yok, sıkıntı da yok sizler için Değer diyorum ve 97'ye düştü. Hemen buradan bilgilere gireceğiz ve arkadaşlar ne yapacağız? Hemen buradan BC puanlarını aktaracağız. Pasa verelim. Hiçbir şey de önemli değil. Buna da verdik. Ona dedik ve MOO açılmış oldu. Bakalım 97 miydi? 97 olması lazım. 97'den kaça yükselmiş oldu? 101'e yükselmiş oldu ve hacimiz kadromuzda da bu şekilde duruyor bu haliyle. Sadece bir gen düşüş olmuş oldu. Çok da önemli değil. Genel genimiz ise 76'ya da yükselmiş oldu. Bakalım şimdi hangi ülkenin ikon ve hero'sunu alacağız. Şimdi Romanya'yı kaldır dedim arkadaşlar. Bu arada çarkta tam 40 tane ülke var. İkisini zaten yaptı. Sadece 38 ülke kaldı. Bakalım 3. ülke ne olacak? Döndür dedim ve bakalım 3. ülkemiz hangi ülkeden geliyor ve Kamerun geldi arkadaşlar. Kamerun'dan bakalım hangi ikon ve hero varmış. Şimdi pazara geldik. Kamerun'un arkadaşlar sadece ikonu Eto varmış ve Eto'o'nun en iyi kartı da gördüğünüz gibi çok pahalı ama ben yine sizler için alacağım arkadaşlar. Satın al dediğim derece halleri resmen her halinde var. Biz yine en iyisini alalım ve 930 milyona satın al dediğim 10 diyerek almış oldum. Lütfen bir like butonuna tıklamayı üşenmeyin arkadaşlar. Like butonuna tıklayan o kadar coins harcıyorum. Kadromuza geldik arkadaşlar. Bak şu anda 4-3-3 atak dizilişimiz 4-2-4 dizilişine geçeceğiz ve hızlı bir şekilde buradan hemen bulalım 4-2-4 dizilişimizi ve o dizilişten şu anlık ilerleme yapacağız. Çünkü Eto'yu senetede oynatmak istiyorum. 4-2-4 dizilişimizi seçtik. Hemen kadromuza Eto'muzu eklemeye isterseniz geçelim. Hacimizi sağ kanatta oynatacağız. Yine aynı şekilde arkadaşlar 101 gayen haliyle belki kameradan göremiyor olabilirsiniz. Şimdi buradan yedekliğe girelim o zaman. 108 gen Eto'muzu eklemiş olalım kadromuza. Şu anlıkta kadromuzun en iyi ikonu olmuş oldu ve kadromuzda da bu şekilde gözüküyor. 108 gen Eto'muz ve arkadaşlar genimiz ise 80 geni yükselmiş oldu. Şu anda çok atak oyuncularımız var. İnşallah orta saha ve defans ikonlarını da diyorum ve çarkımıza bir kez daha geçiyorum. Kamerun'u da arkadaşlar kaldırmış oldum ve döndür dediğimde bakalım bu sefer hangi ülke ya da gelecek derken Arjantin geldi. Arjantin'den ülke bakalım ikon ve hero neler varmış bakalım ve hangisini alacağız birlikte görelim. Şimdi arkadaşlar Arjantin'in ikon ve hero'larına geldik. En iyi yüksek genli 105 gen Zanetti var ama o çok pahalı olduğu için almayacağım. Stoper'de ihtiyacımız olduğu için bir gen düşüğü 103 gen Mascherano'yu alacağım arkadaşlar ve satın al dediğimde derece halleri bu şekilde en iyi hali pazarda varmış. 739 milyona satın al dediğim ona diyerek yine yüksek genli ve çok yüksek fiyatlı oyuncuyu aldım. Şimdi geldik Mascherano'yu eklemeye arkadaşlar. 69 gen bronz yerine 108 gen hero'muzu eklemiş olduk Arjantin'den ve geri çıktığımızda ise 108 gen Arjantin hero'su da kadromuzda bu şekilde gözüküyor. Kadromuzun geni ise 83'e de yükselmiş oldu. Şimdi yeni bir çarka geçeceğiz ve bakalım hangi ülkeden hero veya ikon alacağız. Geldik çarkımızda Arjantin'i kaldırdık ve döndürdük yeniden. Bakalım bu sefer hangi ülkeden alacağız görelim ve Norveç geldi. Norveç'ten hızlı bir şekilde ne alıyoruz? İkon ve hero oyunculardan birisini alalım.
Norveç'in ikon ve hero'ları şu anda karşımızda arkadaşlar. Bir tane Solskjaer, bir tane de Reece Solskjaer. Bu arada arkadaşlar Beşiktaş hocası, yeni hocası olan oyuncunu da belirteyim. Belki anlamayanlar varsa, bilmeyenler varsa belirteyim ama senin de arkadaşlar bizde iki tane var. Üçüncüsüne gerek olmadığı için ve sol bek ihtiyacımız olmadığı için bence buradan Reece'i alalım. Satın al dediğimizde kartlar bu şekilde, biz tabii ki de en iyi halini alacağız. Satın al dedim. Onayla diyerek arkadaşlar en iyi halini almış olduk. Reece'imizi eklemeye geldik. Filtrelerden buradan pozisyon sol kanat bek yapalım. Burada BC puanlarını aktaracağız arkadaşlar. Bende 98 hali varmış ama biz tabii ki de temel geri mecbur olmadıkça sürece almayacağız. Hatta bu videoda alacağımızı hiç düşünmüyorum. Neyse çok boş yapmayalım. 103 genli oyuncumuzu eklemiş olduk kadromuza. Bu şeyde gözüküyor. Gen düşmedi arkadaşlar. Çünkü artık sol kanat bekte sol bek oyuncusu gibi oynatabiliyorduk. Doğrudur bu. Ondan genimiz düşmedi. BC puanlarını aktarmamıza gerek yok. Sağ kanat bekleri de geçeli bu arada. 87 gende yükselmiş oldu kadromuz. Ve şimdi o zaman yeni bir ülkeyi seçelim. Bakalım hangi ülke gelecek. Norveç'i kaldırdım arkadaşlar ve hızlı bir şekilde döndür diyerek bakalım bu sefer hangi ülkeden gelecek görelim ve İsveç geldi. Az da İngiltere gelecekti. Keşke gelseydi ama İsveç geldi. Hızlı bir şekilde İsveç'ten bir ikon veya hero alırım. İnşallah güzel bir kartlar vardı. İsveç'in arkadaşlar ikon ve hero'larına geldik. 3 tane farklı oyuncu var ama pozisyonları bana şu anlık uymuyor. Ama buradan arkadaşlar ben en iyi hali, en yüksek genli oyuncu Lundberg'i alacağım. Yani bir sonlarda tam olarak kadromuzu oluşturacağız artık bir şekilde. Herkesi oynatabildiğim kadar pozisyonda oynatmaya çalışacağım. Neyse bu oyuncumuzu alalım. Satın al dediğim kartlar bu şekilde, en iyi hali varmış. 530 milyona isterseniz hemen satın al dediğim onayla direkt 108 gen haliyle aldım. Şimdi arkadaşlar İsveç oyuncumuzu da ekleyelim. Filtreden gelelim ve pozisyonu sağ orta saha yapalım ve gelelim Lundberg'imizi sol kanatta, şu anlık sol kanatta, ileriki dakikalarda bir kez daha diziliş değiştirmek zorunda kalacağım. Çünkü bu 108 genlik oyuncu, yani ben kaç milyon verdim? 500 milyon, 530'du galiba. Yani 92 genlik haliyle bırakmayalım. Diziliş değiştirmemiz lazım ama öncelikle bir tane de ülke seçelim bence. Onun için çarka geldim. Ortadan kaldır dedim. İsveç gitti ve döndür dediğimde bakalım hangi ülke gelecek. İnşallah güzel oyuncular olan ülke gelir derken Belçika geldi. Belçika'dan güzel Hazard ve Kompany var diye hatırlıyorum. Hemen iki oyuncudan birisini alalım. Belçika'nın ikon ve hero'larına geldik. İkon oyuncusu yok. İki tane hero oyuncusu var ve Kompany ve Hazard dediğim gibi ama arkadaşlar Kompany ve Hazard'ın güzel kartları var ama bu hesabımda bende Hazard'ın kartı 106 gen haliyle var. DC haliyle, o da bu kartının var. Yani ondan arkadaşlar Hazard alalım. Boş yere coins vermemiş olayım. Yani bende bu hesabımda bu haliyle 106 gen haliyle 25 antrenman basılmış bir şekilde var. Ondan bence 0 coins'le Hazard almış oluyoruz. Şimdi kadromuza geldik. Dizilişi değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Hazard'la birlikte hemen biraz üste gelelim. Dizilişi belirledim ben. 3-4-3 dizilişe geçeceğiz. Seç dediğimizde arkadaşlar hemen kadromuzu bu dizilişten birazcık ayarlayalım. Kadromuzu da bu şekilde ayarlayacağız. Hacimizi MO sağ MO'da oynatacağız. Biraz geni düşecek, yapacak bir şeyimiz yok. Francelo'yu da ismini okuyamadım, kusura bakmayın. Onu da sağ kanatta oynatacağız. Rice yerinde kalacak, öbür oyuncular da yerinde kalacak ve yedeklere girdiğimizde ise Hazard'ımızı sol kanata eklemiş olacağız ve 25 antrenmanlı 106 genlik haliyle kadromuzda da Hazard'ımız bu şekilde gözüküyor. Bu arada onu da belirteyim ve genel genimiz ise 91'de yükselmiş oldu. Aldığımız oyuncularla son olarak bu şekilde bir kadro kurmuş olduk ama daha 4 tane oyuncumuz var. Hangi ülke gelirse gelsin bir tane kaleci almamız lazım ondan. Kalecili bir ülke gelmesi lazım. Yani mesela Yashin ülkesi olabilir, Van der Sar'ın ülkesi olabilir. Aklıma gelenler bu. Buffon da olabilir bu arada arkadaşlar. Neyse çok uzatmayalım ve yeni ülkemizi belirleyelim. Arkadaşlar bu arada Rice'a baktığımda solo olarak arkadaşlar açık. Ondan bence birazcık beceri puanları harcayalım ve Rice'ımızı 100'den bakalım kaça yükseltmiş oluyoruz. 102'ye de yükseltmiş olduk bu arada. Onu da kısadan belirteyim. Şimdi Belçika'yı kaldırdım arkadaşlar ve hızlı bir şekilde bir kez daha döndürdüm. Bize kaleci olan ülke lazım ve bakalım gelecek bir İngiltere geldi. İngiltere'de çok çeşit var. Bence çok güzel oldu. İngiltere'den hızlı bir şekilde bir tane lazım olan oyuncu, ikon ve hero alalım. İngiltere hero ve ikonlarına geldik arkadaşlar. Bize bildiğiniz gibi stoper, kaleci ve MO lazım. Kaleci İngiltere'de yok. Stoper ve MO almamız lazım ve MO da öbür ülkelerde daha çok olacağını tahmin ettiğim için bence stoperi tercih etmemiz lazım ve en iyi stoperlerde 105 Ferdinand ve 104 Campbell. 105 Ferdinand çok pahalı çünkü bu İngiltere'yi saymazsak 3 tane transfer yapmamız lazım ve ondan bence Ferdinand'ı almayalım. Bir düşü 104 iken Campbell alalım. Satın al dediğimizde ise derece halleri hepsini var. Her haliyle var. O zaman en iyi hali olduğu için biz sizler için, bakın sizler için alacağım. Hala like atmayan varsa lütfen like atın. Bu oyuncular ben satarken arkadaşlar geri çok zarar yapıyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bol bol like'larınızı bekliyorum. Bu video 300 like ama 500 like bile hak ediyor. Neyse uzatmayalım ve 1 milyar 50 milyon coins'e de onay diyerek 109 gen Campbell'ı aldı. Şimdi arkadaşlar İngiltere ikonumuzu ekleyeceğiz. 69 gen oyuncuya da 109 gen şu anda kadromuzun en iyi yüksek genli oyuncusu olmuş oluyor bu şekilde de ve 109 gen Campbell eklemiş olduk kadromuza ve kadromuzda da çok ama çok güzel duruyor. Kadromuzda mükemmel duruyor. Ana kadromda bile yok arkadaşlar. Sizler için bunlara coins verip kadroma ekliyorum. Campbell sayesinde de kadromuzun geri 96'ya da yükselmiş oldu. Son 3 transferimiz kaldı. Bakalım hangi ülkeden bu sefer alacağız. İngiltere'yi kaldırdım arkadaşlar ve yeni ülkeyi seçmek için çarkımızı döndürdüm ve bakalım bu sefer hangi ülkeden gelecek görelim. Ve Finlandiya geldi. Bakalım Finlandiya'da hangi ikon ve hero varmış birlikte görelim alalım. Finlandiya'da arkadaşlar sadece hero varmış. O da 103 genlik Banen kartı varmış en iyi haliyle de. MOO kart ama arkadaşlar BC puanlarına baktığımda, pardon ikinci pozisyon olarak baktığımda MO açık olduğu için MO'yu da oynatabiliriz çok güzel bir şekilde ve derece hallerine baktığımda da en iyi hali varmış. Hemen 500 milyon coins vererek onayla diyerek 108 genli Banen'i aldı. Şimdi geldik Finlandiya'nın arkadaşlar ikonunu, hero'sunu eklemeye. Hemen buradan pozisyonumuzu MO yapalım ve pardon MOO yapalım ve arkadaşlar oyuncumuzu Kadromuza ekleyelim. Litmanen'imiz hayırlı olsun. Kadromuza gelelim ama ilk öncelikle bir beceri puanlarını aktaralım. 104'e düştü. Şu anlık bir yükselttiğimizde bakalım kaça yükselecek. Gördüğünüz gibi hemen 5 tane beceri puanlarını verelim. Buna verelim. Hiç fark etmez. Onayla dedim ve şu anlık genimiz bakalım kaça yükselecek görelim. Kaça yükseldi? 104'ten 106'ya da yükselmiş oldu. Sadece 2 gen düşmüş oldu. 2 gen de çok ama çok önemli değil. Ve Litmanen sayesinde ise kadromuzun geni 99'a da yükselmiş oldu. Son iki transferimiz kaldı. Şimdi çıkacak ülke arkadaşlar ne olursa olsun stoperde oynatacağız. Oyuncu aldıktan sonra da kaleci çıkarana kadar çark çevireceğiz. Onu da belirtiyorum ve yeni bir çarka geçiyorum. Finlandiya'yı ortadan kaldır dediğim, bakalım ne gelecek. İnşallah stoper ve kaleci oyuncuların olduğu bir ikon ve hero ülkesi gelir diyorum ve kim geldi? Portekiz geldi. Portekiz'e bakalım kim varmış. İnşallah bari o kaleci olmaz diye düşünüyorum ama stoper inşallah olur. Şimdi Portekiz ikon ve hero'larına geldik arkadaşlar. En yüksek genli Portekiz'in 105 genler var ama maalesef MOO ve sağ kanat olduğu için stoperde oynatacağımız için bu oyuncu ne olursa olsun çok düşeceğimiz için, yani boş yere coin harcayacağımız için biraz düşük 97 gen kendi mevkisinde oynayacak bir oyuncu varmış Portekiz'de, çok güzel oldu. Tots kartı bu da satın al dedi. Derece haline baktığımda en iyi hali yokmuş. Ondan ben birazcık arkadaşlar bekleyeceğim. En iyi 3 haline istek vereceğim. Yani turuncu, kırmızı ve mor derece hallerine istek vereceğim. İlk hangisi gelirse kadromuza ekleyeceğiz. Şimdi Portekiz'in hero'sunu eklemeye geldik ve 101 gen hali gelmiş, yani kırmızı derece hali gelmiş ve hemen stoperimize eklemiş olduk ve kadromuzda da nasıl gözüküyor bir görelim. Carvalho'muzda kadromuzda 101 gen haliyle bu şekilde gözüküyor. Carvalho sayesinde de kadromuzun geni 103'e yükselmiş oldu. Şimdi kalecimiz kaldı arkadaşlar. Daha deminki dediğimle biraz değiştireceğim. 3 kere çarkı çevireceğiz. Kaleci olan ülke gelmezse ikon ve hero, en düşük ikon ve hero'nun bir tane kalecisini alacağız. Yani ülkeden, bunu belirteyim ve çarkımıza geçelim bakalım kaleci olan ülke tutabilecek. Şimdi arkadaşlar ortadan kaldır dediğim Portekiz'i 3 kere çevireceğim. Bakalım hangi ülkelere gelecek. Döndür dediğim ilk ülkemiz ne olacak görelim ve Almanya geldi. Almanya hakkımızda olsun. Ortadan kaldır dediğim Almanya döndürdüm ve ikinci ülkemiz ne olacak görelim ve geliyor Hırvatistan oldu. Hırvatistan da aklımızda bulunsun. Almanya, Hırvatistan ve üçüncü ülkemizi de görelim. Bakalım kaleci olan ülke gelecek mi görelim. İtalya geldi. Şimdi İtalya, Sırbistan ve Almanya'yı seçelim. Bakalım kaleci oyuncuları var mı? Conveyor bu arada. Şimdi Almanya'yı seçtim. Sırbistan ülkesini de seçtim. Ve son olarak da İtalya'yı da seçtim. Kaydet arama dedim ve bakalım kaleci var mı? Buffon olabilir bu arada arkadaşlar. Onu belirteyim ve baktığımda şu anda bakıyorum hala Buffon var. Aynen öyle, Buffon İtalyalıymış. Çok güzel oldu. Son anda aklıma geldi. Buffon kalemize gelmesi çok güzel oldu. Yoksa 88 genlik bir ikon ve hero alacaktı. Hemen Buffon en iyi halini alalım. Pozisyonu kaleci yapacağım arkadaşlar. Daha Rahat görelim. Buffon varmış sadece. 91 geneli varmış. Onu almayacağız tabii ki de. Hemen satın al dediğim. Derece hallerine baktığımda da 1 milyar değil 1 milyar 340 milyona satın al dediğim. Onayla diyerek 108 gen Buffon'u aldım. İtalya'nın ikonunu da eklemeye geldik ve 108 gen Buffon'umuz kalecimize gelmiş oldu ve geri çıktığımızda 108 gen Buffon'umuz kalecimizde de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bence çok güzel oldu ve kadromuzun genel geni ise 106 genlik bir kadro kurduk. Şu anlık kadro kurma videolarımın en iyi kadrosu da olmuş olabilir. Sıfır kurgu arkadaşlar, bu arada çark çevirirken ne çıkarsa aldım. Onu da belirtmek istiyorum. Belki Hacı'nın yerine güzel bir Meo gelseydi, sağ kanat gelseydi, sol orta saha tam gelseydi belki de 107, belki olmadı 108 bile olabilirdi. Ama yine 106 genlik bence mükemmel bir kadro kurduk ve 5 milyar 933 milyona coins harcadım. 6 milyar coins'im vardı. Resmen bütün coins'imi bu video harcadım. Ben bu oyuncuyu satarken arkadaşlar çok büyük bir zarar yapacağım. Lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açıp hype da yollamayı unutmayın. Şimdi isterseniz teke tek maçına geçelim. Maçımız başlıyor arkadaşlar. Rakibimizin kadrosu bu şekildeydi. Bizim kadromuzu da zaten görmüştünüz. Şimdi isterseniz maçımıza hızlı bir şekilde başlayalım. Eden Hazard şimdi pası verdi. Eto çok iyi gördü Litmanen'i. Litmanen kaleci. Kaleci dönen top. Ortamız geldi. Litmanen bir kez de offside'de kaldı ama çok iyi yüklendi. Bir gol fırsatı da kaçırdık ama maalesef golümüzü atamadı bu pozisyonda da. French Goli aldı topu. Eto yeni de French Goli. Pas arkaya doğru atarsak güzel olur. Eden Hazard tek de vurdu kafayı deke dönen top. Eto 108 geneliyle çok güzel gol attı. Arkaya bir aşırtma pası. Eden Hazard kafası kaleci De Gea sektirdi. Dönen topu Eto güzel pas tamamladı ve durumu 1-0 yaptı. İnanıyorduk ve o golümüzü buldu. French Goli çok güzel görüldü Eto'yu. Eto güzel bir boşluk var içeride. Eto Hacı'ya verdi. Hacı yapma be oğlum. George Hacı güzel pozisyonu kaçırdı ama güzel orta çekerse affettirir. Hacı'nın ortası Eto vuramadan De Gea kurtardı. Direkt ikinci yarıya başlayalım. Şimdi Luşberg pası verdi sola doğru. Kime? French Goli'ye. French Goli vurdu. Golümüzü attık 54'te. İkinci forvetimiz çift forvetimizden ama şu an bugünkü sağ kanatta oynuyor ama güzel bir şut çekti ve durumu 2-0 yaptı. Fark 2'ye çıktı. Yetişebilir mi? Yetişir diye düşünüyorum. Topuk pası Litmanen. Yedi Luşberg. Luşberg vurdu. Efsane vurdu. Bir zahmet atsın. 108 gen en iyi halini aldım. Ama antrenmansız olmasına rağmen çok iyi şut çekiyoruz oyuncularımız, hero'larımız, ikonlarımız ve durumu 3-0 yapıyoruz. Hacı niye şut çekmedim ben orada? Hacı direkt aldı yine. Hazard aldı bu sefer Eden. Hazard vurdu. Çok sert vurdu. 70'te yeniden fark 4'e çıktı. Her dakikada resmen gol atıyoruz. Eden Hazard çok iyi bir şut. Çok iyi sert ve mükemmel bir gol. 4-0. Şimdi George Hacı çok iyi bir pas gördü. French Goli sürüyor. Arkaya bir pas atacağım. Kim vurdu bilmiyorum ve Eden Hazard atmış. Eden Hazard durumu 5-0 yaptı. Galiba kendisinin de ikinci golü kesin de galiba hat-trick de yapmış olabilir ama galiba ikinci golünü de attı. Sadece 8 dakika sonra ve durumu 5-0. French golü bir atakta geliyor Eto'yla. Lujberg Eto'ya çıkardı. Eto vur. Vuramadım. Gerçekten yanlışlıkla yaptım. Eden Hazard, Eto bu sefer vursun. Savunmadan döndü. Yanlışlıkla şuta basamadım. İşte bilgisayarın zorlukları da bu şekilde oluyor ve maçımız bitti. Durum 5-0. Bence mükemmel bir skorla, mükemmel bir kadroyla videomuzun sonuna geleceğiz. Kısacası arkadaşlar bugün sizlerle çark hangi ülkeyi seçerse biz de o ülkenin ikon veya hero'sunu alarak bu şekilde bir kadro kurduk. Bence mükemmel bir kadrosu oldu. Sizler de beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın ama ana ekranımıza geçelim ve ikinci kanalda abone değilseniz arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu cumartesi ya da pazar günlerinden birisinde ilk videoyla o kanalda başlayacağız. Ve de büyük günlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.